Evet arkadaşlar, yeni başlayan serisi devam ediyor. Gördüğünüz gibi şu anda sabahın saat bir buçuk arkadaşlar. Yine söz verdiğim gibi video çekip paylaşmaya devam ediyorum. Gördüğünüz gibi kale onu yükselttik şu anda arkadaşlar. Ee, onuncu seviyede şu anda. Burayı da gördüğünüz gibi açtık, şu anda aktif halde arkadaşlar. Orayı da direkt yükselttim. Ee, şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Direkt ondan on bire falan yükselmeye çalışacağız. Çünkü ne kadar üste çıkarsak o kadar iyi, o kadar iyi asker alacağız. O kadar iyi asker üreteceğiz arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi kale duvarını ve araştırma merkezini yükseltmemiz gerekiyor. Ee, bunları yaparız şimdi. Hatta şunu bir hızlandırayım ben, şu araştırma şeyin olmazsa. Şunu hızlı bir şekilde bir geçelim hemen. iki dakika kaldı. Tamam. Ee, <clears throat> kale duvarını başlatacağım şimdi arkadaşlar. Dediğim gibi kale duvarını yükselteceğiz. Ee, burasının tabi gelmesi bizim için çok iyi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bize epey getirisi olacak şu anda. Daha yükseltebiliyor muyuz? Yükseltemiz on beş gerekiyor tabi şu anda. Ama bizim için iyi, şu anda bir tane daha ekstradan kullanabiliriz. Ee, tabi bunları yükseltmek için de bazı şeyler falan gerekecek arkadaşlar bize. Umarım buradan bir şeyler çıkartabiliriz. Ee, şu anda elli tane gümüş parçamız var elimizde. Bunu açmayayım şimdi, doksan yapalım. doksanda tek atarız arkadaşlar. on, on, on kez. O yüzden şimdi bunu kullanmayacağım. Daha bekleyelim bakalım, belki parça biriktirebiliriz. Oradan daha iyi bir şeyler elde edebiliriz. Ee, şimdi kale duvarını direkt başlatayım. Kale duvarına başlayalım hemen. Gördüğünüz gibi araştırma devam ediyor. Yükseltmiştim bunu. Gördüğünüz gibi okçuyla süvariyi yükseltmeye devam ediyorum arkadaşlar burada. Ama sıkıntı, dediğim gibi kaynaklar biraz sıkıntı olacak. Ee, bunun için bol bol canavar öldürmemiz gerekiyor. Çünkü çiftliğe sahip değiliz. Belki yükselmelerimiz biraz daha yavaş olacak arkadaşlar. Biraz yavaş ilerleyeceğiz gibi gözüküyor. Çünkü kaynak gerçekten sorun olacak gibi duruyor. Ee, tabii günlük aktif olup şey yapabiliriz. Ee, bol bol canavar öldürebiliriz. Zaman buldukça ben girip öldürüyorum zaten. Ama o kadar da aşırı bir kaynak sağlamıyor zaten bize. Başka ne yapabiliriz? Araştırma merkezi zaten geliyor şimdi. Buna da bir hız basalım aslında. Direkt araştırma merkezine de başlatalım. Gerçi yeteri hızımız yok şu anda. Ne yapalım? Onlar ee, şey olana kadar direkt bunu aslında şuradan hemen direkt hızlı bir şekilde girelim buraya. Ee, şey yapalım arkadaşlar. Bu seviyeleri de maksimum seviyeye çıkartmaya çalışalım. Bakalım kaç dalga gelecek. Tek iki dalga geliyor. Bir oradan bir buradan gelecek. Buraya hemen bir okçu. Buraya yine bir tane şey atalım bu şekilde. Şunu yükseltelim. Şuraya da aynı şekilde yapalım.
Bunu da yükselteyim direkt. Aslında bunları üçe de çekebiliriz ama gerek yok. Şuraya da atacağım. Bu şekilde. Şimdi başlatalım hemen. Ee, gerçekten siz bu yeni başlayanlar aslında bir taraftan şanslı olduğu kadar da şanssız da bence arkadaşlar. Yani şanslı olduğu yan çünkü çok fazla etkinlik, çok fazla şey çıkıyor. Gelişmenize çok fazla yardım edecek şeyler çıkıyor arkadaşlar. Bu yanıyla gerçekten çok şanslısınız. Ee, ama tabii C kırkın gelmesiyle büyük bir şanssızlık oldu sizin için. Çünkü bu konuda en büyük sıkıntı Azurite biliyorsunuz. Azurite gerçekten çok büyük sorun arkadaşlar. Ee, bunun için şunu bir yavaşlatayım bir tık hemen. Şuraya bir tane daha atalım. Hayır hayır hayır, kaçamazsın sen, nereye gidiyorsun? Hain insan ya. Hemen kaçıyor ya. Şuraya atabiliyor muyuz okçu? Atabiliyormuşuz. Ee, durdura durdura bir şey yapayım bakayım. Bir tane daha buraya atabiliyor muyuz? Hayır atamıyoruz. Ama bunu yemememiz lazım. Çünkü e, aldık onu. Tabi dediğim gibi bu şekilde durdura durdura yapsanız sizin için gayet iyi olur arkadaşlar. Çünkü bayağı şey oluyor. E, işe yarıyor bayağı. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi böyle yaparak da e, canavarları rahat bir şekilde öldürebilirsiniz. Bu kaçtı sanırım aradan. Kaçtı gibi gözüküyor. Aynen. Ee, şuraya atayım bir tane, bakayım buyla vurabilecek miyiz onu. Umarım şu arkadaki yakalar onu diye düşünüyorum. Vurman lazım onu. Hain insan vurmadı. Şimdi ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Tekrar çıkma tuşuna basıyor, başa, basalım. Yeniden başlat diyelim, onaylayalım. Ee, bu da demek oluyor ki şey yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Direkt hemen hızlı bir şekilde girmememiz gerekiyor. Direkt kalenin ağzına şey atalım. Bu şekilde deneyelim. Ee, şuraya da bir buz atalım. Şuraya bir okçu daha kuralım. Şöyle karşılıklı arkadan takviyeli şekilde bu şekilde yapalım. İkinci seviye alalım. Ya bazen oluyor ister istemez dikkatini dağılıyor ya da bir şey oluyor. Çünkü şeyin yanında tabi ister istemez zaten arbaletlerin gücü zaten düşük arkadaşlar. Çok yüksek bir güce sahip değil. O yüzden şey olabiliyor, hani kaçabiliyor aradan. Sıkıntı olabiliyor tabi.
Dediğim gibi arkadaşlar, yani bununla biraz zamanınız olursa günlük ilgilenebilirseniz bunda bence çok iyi şekilde e, sonuçlar alabilirsiniz. Yani hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz arkadaşlar. E, ben şey yaptım, harcama yapmayacağız dedik biliyorsunuz. E, şey yapacağız dedik, e, normal gideceğiz dedik. Yine kaçtı hain insan ya. Şuraya bakar mısınız? Ha, yakaladık onu. Ee, şey yapmayacağız dedik ama şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi aylık kart aldım. Çünkü sizin için daha, size daha iyi bir video e, çekip sunabilmek için buna ihtiyacımız olacak arkadaşlar. Biraz gemisiye ihtiyacımız olacak. Bunun için e, şey yaptım. Aylık kart satın aldım bugün. E, sadece aylık kartı şey yaparak bir de büyüme fonu aldım arkadaşlar. Çünkü daha hızlı bir şekilde dediğim gibi büyüyüp size daha iyi, daha verimli videolar çıkartmaya çalışıyorum arkadaşlar. Tabii bunun için bana katkı sunmak için destekçim olursanız, abone olup like atarsanız, kanalı paylaşırsanız, büyümeme yardımcı olursanız beni çok sevindirirsiniz. Ee, bunlara gerçekten ihtiyaç duyuyorum arkadaşlar. Ayda bunu yine kaçırdık biz ya. Niye böyle oldu? Ama yok bu ya, bu şayze bu böyle olmaz. Yeniden başlatacağız. Video biraz uzun sürecek ama en azından muhabbet sohbet ediyoruz. Şey yapayım ben buraya direkt büyük kulesi atayım. Şuralara okçu atalım. Çünkü büyük kulesinin hasarı biraz daha yüksek okçuya göre. Daha çok hasar verebiliyor onlar. O yüzden daha iyi olacak diye düşünüyorum. Şimdi yine yükseltelim şu şekilde. Şunları da hatta ikiye çekeyim direkt. Şimdi ikinci dalga başladığı zaman teke düşüreyim. Yine çünkü zamanı bir daha başa almak istemiyorum. Ya hızlandırıyorum erken geçelim diye. Bu sefer de sıkıntı oluyor gördüğünüz gibi. Bazen gözden kaçıyor, bazen bir şey oluyor. O yüzden bir daha sil baştan yapmaya yerine bu şekilde yavaşça ilerletebiliriz. Durdura durdura da aslında ilerletebilirim bunu. Ama dediğim gibi böyle yine zaman kaybı olacak. O yüzden bu şekilde hemen hızlı bir şekilde e, yapalım bunu. Şuraya da büyük kulesi atacağım. Dediğim gibi büyük kulesinin etkisi iyi oluyor arkadaşlar. Şuraya da atalım ben. Böyle duraklata duraklata da hızlı hızlı götürebilirim aslında. Ee, bu şekilde de yapabiliriz. Ama dediğim gibi yine zaman kaybedeceğiz tabi.
Şimdi çoğu insan soruyor da bunu böyle yaptığında nasıl bir etkisi oluyor diye. Şöyle bir şey oluyor. Canavarın e, yürüme hızı yavaşlıyor. Ama bizim mesela arbaletlerin, bizim savunma kulelerimizin verdiği hasar çoğalıyor. Çünkü biz saniyelik basıp basıp durdurduğumuz için ve üç, şu anda dört katı hızla gittiği için o zaman daha farklı oluyor tabi. Böyle olduğu için daha çok hasar verebiliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde durdura durdura hemen hızlı bir şekilde geçebiliriz bunu. Şunu da hemen üçe çekelim. Şöyle yükseltelim bunu. Burayı da yükseltelim hemen. Dediğim gibi çünkü çok zaman kaybetmek istemiyorum bunu. Şurayı da yükseltelim. Gördüğünüz gibi canavarların aldığı hasarları siz de görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle çok büyük hasar, daha çok daha fazla hasar alıyorlar duraklattığımız için. Şimdi buraya güveni alalım biraz daha. Ne yapalım buraya? Şuraya bir okçu atayım direkt buradan. Şunu bir üçe çekersek süper olur. Aynen takviye olur. Ee, buraya bir okçu daha atalım. Bunu da direkt üçe çekebiliyor muyuz? Çekiyor, süper oldu. Şunu da ikiye çekelim. Hatta üçe de çekebiliriz bunu. üç yapalım direkt. Gördüğünüz gibi e, deneme yanılma yoluyla birçok şeyin üstesinden gelebilirsiniz arkadaşlar. Bu arada parmağım bayağı bir yoruldu. Bas çek bas çek yapa yapa.
Ve tabi biraz da uzun süredir oyunda da değildim artık. Hayır hayır, kaçamazsın. Nereye gidiyorsun? Hain insan sen. Nasıl kaçıyor ya? Heh, bu sefer bitirdik. Ee, tabi seviye yükseldikçe ister istemez daha da zorlaşıyor arkadaşlar. Ama olsun, bunu da yaptık. Ee, dediğim gibi şu anda bu bizim için çok iyi ödüller sunuyor bu. Bunu yapmaya devam etmek gerekiyor. Ee, şimdi bakalım araştırma merkezini kaça çıkartmamız gerekiyordu? Bunu ona çıkartmamız gerekiyor. Şu anda yedinci seviye sekiz dokuz. Ee, bunun için biraz şey yapmak gerekiyor. Tabi beklemek gerekiyor yine. Sonsuz savaş açmak için onun için de çok zaman istiyor arkadaşlar. Bayağı bir bekliyor. Gördüğünüz gibi hediyeleri toplayabiliyoruz buradan rahat rahat. Ha, dediğim gibi beyler şey yapmanız gerekiyor. Mesela günlük görevleri yaptıktan sonra kaynaklar tabii çok gerekiyor ama en azından en az bir altı ya da yedi çiftliğiniz olsa sizin için çok daha iyi olur arkadaşlar. Gerçekten öyle yaparsanız eğer çok daha erken gelişebilirsiniz arkadaşlar. Çok daha erken çok üst düzeylere çıkabilirsiniz. Ee, şimdi burada gördüğünüz gibi araştırmayı durduracağım. Ee, gördüğünüz gibi kaynak her zaman sorun oluyor zaten. Şey yapalım arkadaşlar, burada durduralım biz bunu. Çünkü yükselteceğiz zaten, şimdi bunu yükseltmeye başlayacağız. Ee, C on bire gitmek için e, ihtiyacımız olacak. Umarım şuradan güzel bir şeyler verir de bize böyle bir keyfimiz yerine gelir. Allah. Çok güzel şey verdi. Hain insan ya. Böyle bir şey olur mu ya? Böyle bir şey var mı ya? Yine patladık. Neyse, yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün şansımız yok demek ki, ne diyelim ki. Şuradan bari ödülümüzü alalım. Buradan bir ödül alabiliyor muyuz? Alamıyoruz daha çünkü bunu doldurmadık sanırım. Bakalım şuradan sihirbazlıktan. Ee, buradan da şu anda bir şey yok. seksen tane gümüş paramız var. on tane de olsa güzel olurdu. Bir onlu açardık. Onun için biraz daha bekleyelim bence. Ee, dediğim gibi arkadaşlar şimdi buluntuları şey yapacağız. Zaten bizim için turuncular hepsi hayal arkadaşlar. Genelde mavili e, oranj yapacağız arkadaşlar. Bunlardan yapacağız. Tabii ne olacak önceliğimiz? Dediğim gibi süvarili okçu olacak arkadaşlar. Bunları yapmamız gerekiyor olacak. E, tabii önceliğimiz bu arkadaşlar. Bunu yükseltmeye çalışacağız. Tabii buraya piyade sağlığı yerine okçu sağ, e, süvari sağlığı olsa da daha güzel olurdu. Ama koymamışlar arkadaşlar. O tabii kötü oldu bizim için. Bu özellikle bu ekipman çok önemli bizim için arkadaşlar. Bunu dördüncü seviyeye çıkarttığımız zaman bizim için çok iyi olacak. Çok iyi etki sunacak bu. <clears throat> Şunu da aslında kullanabiliriz ama dediğim gibi bunu da gerçekten yapmak zor, yükseltmek. Ee, yükseltseydik bunu da mesela çok güzel olurdu arkadaşlar. Bakalım neler yapabileceğiz. Ee, şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Bir şey yapmayalım bence arkadaşlar. Dediğim gibi tam gaz devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi aynı şekilde duruyor. Şurayı açabiliriz aslında. Şurayı açalım. Ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Ee, sağlık çadırı kurabiliyorduk sanırım. İki tane daha sağlık çadırı kurup bunları yükseltelim hemen. Taş madeni, ana taş madeni de açılmış beyler. Bakın bunda gerçekten bunlar da çok önemli. Hemen bunları da kurmamız lazım. Demir şu anda kilitli. Taşla sağlığı hemen kuralım buraya. E, dört tane ondan taş ocağı kurarız. iki tane de şey kurarız. Zaten dört hak veriyor. dört tane maden hakkımız var. Aynen. E, dört tane taş ocağı, iki tane sağlık çadır kurup yükseltiriz. Hemen beşinci seviye çekeriz. Sonra direkt araştırma merkezini yükseltmeye başlarız. Ve direkt bu şekilde C on bire e, doğru ilerleriz diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak. Nasıl bir sonuç elde edeceğiz. Hızlandırmamız vardı sanırım. Aynen on tane. Basalım bunu, kullanalım hemen. Ee, kaç dakika? altı dakika var. Ee, bunun için ne yapıyor? beş dakikada basalım. Zaten saat de geç oldu. Hemen bunu da yükseltelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu yükselttik. Çok güzel oldu. Yükseltmemiz niye? Çünkü yürüyüşe çıkan asker sayısını arttırdık. Şu anda gördüğünüz gibi yirmi sekiz K yani yirmi sekiz bin asker yürüyüşü gönderebiliyoruz. Bu gerçekten çok iyi oldu arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Hemen dediğim gibi e, taş ocağı kuralım hemen şuraya dört tane. Nerede taş madeni burada. Bir tane daha kuralım hemen. Şunları hemen direkt beşinci seviyeye yükseltelim ücretsiz bir şekilde. Çünkü taşa ihtiyacımız olacak arkadaşlar artık.
Gördüğünüz gibi yükselttik. Buna yedi dakika istiyor. Bakalım çevrimiçi kaç kişi var? üç kişi var. Umarım hemen hızlı bir şekilde yardım butonuna dokunurlar. Bunu yaparlarsa hemen hızlı bir şekilde bunları üste çekebiliriz yine. Şu hediyelerimizi de hemen buradan toplayalım. Ödüllerimizi de alalım. Hadi basın şu butona ya. Aktifsiniz, basmıyorsunuz butona ya. Çok hainler bunlar ya. Dediğim gibi bunları bu şekilde direkt küçükleri mesela baktığınız zaman arkadaşlar bunu yapın her zaman girin online sayısına bakın ne kadar var. Atıyorum mesela on on beş kişi var online sayısı. Yükselmelere bakın, yükselme zamanına. <clears throat> Ona göre hızlı hızlı bir şekilde mesela çiftlikleri falan yükseltebilirsiniz. Gördüğünüz gibi on dört dakika veriyor. Zaten altı dakika ücretsiz arkadaşlar. Ee, baktığınız zaman mesela atıyorum bir on kişi aktifse, online ise direkt yükseltmeye başlayın, hemen tek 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 yükseltin. Bu şekilde zaten şu olduğu zaman en azından kaynak üretiminiz biraz daha artar. Biraz da sizin için iyi olur, getirisi olur arkadaşlar. Diğer şekilde bekliyorsunuz. Gördüğünüz gibi iki kişi var şu anda. Onlar da aktif değil sanırım. O yüzden es geçeceğim buraya direkt. E, sağlık çadırını hemen kuralım arkadaşlar. Bunu da direkt yükseltelim beşinci seviyeye. Dediğim gibi hastane limiti çok çok önemli arkadaşlar. Önceki videolarımda da hep buna değindim. Hep söyledim. E, mutlaka buna önem verin. Seviye yükseldikçe ne yapacağız? E, çiftlikleri kaldıracağız arkadaşlar. Taşla demir kuracağız. E, böyle olduğu zaman bizim için daha iyi olacak. Gördüğünüz gibi şu anda yükselttik arkadaşlar. Şu anda yirmi üç bin beş yüz limitimiz var zaten. Onun e, ordumuz da zaten ondan daha az arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yok aslında aynıymış. yirmi üç bin tam şu anda limitteyiz arkadaşlar. Onun için gerçekten bu çok önemli. <clears throat> Buna çok dikkat edin. Ee, şimdi ne yapalım? Direkt araştırma merkezini hemen yükseltelim arkadaşlar. iki dakika sürüyormuş. Ee, şey yapabiliriz. Bakın ne yapabiliriz biliyor musunuz? Ee, şu anda ben aylık e, kart aldığım için otomatikman yükseltmeleri şey olarak kullanabiliyorum beyler. Onu kullanabiliriz. Ee, nasıl yapalım onu? Direkt çiftlikleri mi yükseltmeye başlayalım? Bence direkt çiftliklere başlayalım. Zamanlama yapabiliyor muyuz? Zamanlama şu anda yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Neyi yapsak zamanlamaya, neyi alalım? Ee, tabi bunun için yeterli kaynak da olması gerekiyor. Zaten iki iki saat, iki buçuk saat falan bu sürecek yaklaşık. Şeyleri yapalım.
E, taş madenlerini mi alsak? Yoksam yoksam neyi alsak neyi alsak. Ya şimdi şöyle bir şey var, dediğim gibi şimdi kaynak sıkıntısı olacağı için e, direkt şey yapmak istemiyorum ben, fazla aşırı yüksel, yüklenmek istemiyorum. Şey yapalım arkadaşlar, ben direkt şunları zamanlayacağım hepsini arkadaşlar. Bunların hepsini şimdi yükseltip zamanlamaya vereceğim bunları. E, otomatikman zaten bittikten sonra e, tabi bunun sayısı biraz daha fazla olsaydı daha iyi olurdu. Otomatikman taş ocaklarını da yükseltsin bize. Sabahleyin kalktığımızda en azından bunları da biraz daha yüksekte görebiliriz arkadaşlar. Bu yanıyla altın, bu yönüyle gerçekten e, aylık kart çok iyi. Yükselmeleri mesela otomatik ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan hemen bakalım neleri yükseltelim. E, süvarilerimiz vardı şurada bizim. Şu gemisiye toplamaya göndermiştik. Bakalım. Şunu geri çağırayım. Çünkü aylık kart aldığımız için zaten otomatikman gemisiye ihtiyacımız yok. Onlar da geri gelsin. Onları da yükseltmesini yapalım buradan. Şu anda elçilik depo bizim için önemli olan savaş tapınağı, bu çok önemli arkadaşlar. Gerçekten bunu aktif etmemiz gerekiyor. Güzel, buradan da en azından ödüllerimiz geliyor ufak tefek de olsa. Ee, bir on tane şeye sahip olsaydık güzel olurdu. Bir on açsaydık belki güzel bir şey daha elde edebilirdik oradan. Ama şansımıza olmadı. Yok elimizde şimdi. Ee, birlikleri yükseltelim. Ee, neyi yükseltelim? Neyi yükseltelim? Ana şey yokmuş orada. Nasıl oldu ya o? Geldi burada. Ee, neyse en azından piyadeleri yükseltelim. Ön tarafı ön ata koyduğumuz zaman piyadeleri koyarız. Başka ne yapalım? Şuraya bir gönderelim arkadaşlar şöyle. Bakalım buranın seviyesi kaçtı? Ben orada ikiye böleceğim. Bir buraya göndereceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalkanımız otomatikman kalktı zaten. Aslında bizim için taş daha önemli. Bence taşa gönderelim arkadaşlar. Çünkü odunu mesela odunu yemeği falan yiyeceği falan her kalede çok rahat bulabiliyorsunuz. Hangi seviyede olursa olsun fark etmiyor. Ama taş demir öyle değil. Taş demire daha çok ihtiyacımız oluyor. Bunun için bu sıkıntı olacak bize. Şey yapalım. Dediğim gibi direkt taşa gönderelim biz. Taş toplatalım.
Hatta şöyle yapayım ben. Direkt hepsini hemen çağırayım eve. Direkt taşı buraya göndereyim hepsini. Şöyle gönderelim. Kaç topluyor? elli dört topluyor. Burayı şey yapsak. Neyse böyle göndereyim olmasa. Şu şekilde gönderelim. İki farklı ordu halinde toplasınlar. Böylesi bizim için daha iyi olacak. Çünkü daha fazla toplayabileceğiz böyle. E, ittifak biliyorsunuz teknolojisi de çok önemli arkadaşlar. Bağış yapmayı unutmayın. Her zaman bağış yapın arkadaşlar ittifak teknolojisine. Başka ne diyebiliriz? Başka bir şey diyecek bir şey kalmadı şu anda. Yapacağımız şeyi yaptık. Ayarımızı yaptık. Ee, C on birimize de başlayacağız arkadaşlar. Sonra yavaş yavaş tek kışlayı yükselteceğiz yukarı doğru. Tek kışlayı çekerek direkt C yirmi ikiye doğru gitmeye çalışacağız. Daha doğrusu C on dokuza falan çıkacağız arkadaşlar. Önceliğimiz olacak. Ama dediğim gibi şu anlık tek amacımız tek kışla olacak. Ee, büyük ihtimal belki iki üç tane daha çiftlik kurabilirim. Ee, çiğ toplamak için, kaynak toplamak için ilerleyen zamanlarda. Ama dediğim gibi arkadaşlar ben sizin için uğraşıyorum, sizin için emek veriyorum. Bakın sizin için zaman harcıyorum. Ee, siz de bu emeğin karşılığını verin lütfen. Bana destek olun, YouTube kanalına üye olun, ücretsiz yorum yapın, beğeni, beğeni bırakın. Yani bunların hepsi ücretsiz arkadaşlar. Bunlar için hiçbir şey harcamıyorsunuz. Ekstra bir e, sizden bir götürüsü yok. E, bunları da yaparak bana destek olabilirsiniz. E, dediğim gibi çok çok mesela çok teklif geldi. Çok üst üste de kaleleri verelim gel oyna diye. E, gitmedim, şey yapmadım ama sırf sizin için arkadaşlar bakın böyle bir şey yaptım. E, umarım bu emeğimi görürsünüz. Emeğimi karşılıksız bırakmazsınız arkadaşlar diyorum ve videoyu burada sonlandırıyorum. E, bir dahaki e, videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.